Verilen infografiden yola çıkılarak A şıkkına ulaşılabilir. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı 2020 yılında 2019 yılına göre artış göstermiştir. Ayrıca yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik üretiminde hidroelektrik en fazla paya sahiptir. %34,3 ile. Elektrik üretiminde yerli ve yenilenebilir kaynakların kullanımı bir önceki yıla göre yine artış göstermiştir, bize verilen infografiye göre. Başlıkta da ifade edilebildiği gibi 5 ayda %66 oldu. Bizi D şıkkına götürmektedir. Ancak B'de verilen yenilenebilir enerji kaynaklarının en fazla kullanıldığı alan sanayi olmuştur ifadesi bize verilen görselden çıkarabileceğimiz bir yargı olmadığı için cevabımız B şıkkıdır. Figen Hanım ulaşım faktörünü göz önünde bulundurmuş. Liman sayesinde ürettiklerini satmayı, yurt dışına çıkarmayı hedeflemiştir. Ayhan Bey İstanbul'da açtığı fabrikasıyla ülke ekonomisine katkıda bulunmuştur. Gamze Hanım Ankara'da fındık işleme tesisi kurarak ulaşım ve ham madde faktörlerini görmezden gelmiştir. Çünkü fındık işleme tesisini Karadeniz'de kurması ancak bu faktörleri göz önünde bulundurduğunu gösterir. Doğru cevabımız Ahmet amca tesisini enerji kaynaklarına yakın bir yerde açmıştır olmalı. Çünkü Ahmet amca böyle bir faaliyette bulunmamış. Erzurum'a bağlı olan bölgesinde ekonomik faaliyet olarak büyükbaş hayvancılıktan daha fazla gelir elde edebilmek amacıyla buraya bir entegre süt tesisi açmaya karar vermiştir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Görselden yola çıkılarak vergilerin birçok alanda kullanıldığını söyleyebiliriz. Bakın sağlık alanında, eğitim alanında, ulaşım alanında kullanılmıştır. Vergi vermek ülkenin gelişmesini sağlar. Evet, ulaşım alanında, eğitim alanında, tıp alanında gelişmek bir ülkenin kalkınmasıyla doğru orantılıdır. Yani gelişmiş ülkelerin kriterleri arasındadır. Ama vergi ödemelerinin hangi yollarla yapıldığını ya da sadece genel ağ üzerinden mi yapılıp yapılmadığını bu görselden çıkarmak mümkün değildir. Doğru cevabımız 1 ve 2'nin yer aldığı A şıkkıdır.